Gel. Gel bakayım. Ne oldu? Senin de mi keyfin yok boncuğum ha?
Yo,
Hı.
gayet iyiyim.
Hı. Hı. Sen parfümünü değiştirdin.
Hmm. Yeni nasıl? Zehir değil mi?
Zehir zehir. <laughs> Güzel bir şey.
Oo. Gülfemciğim, kıyafetini değiştirmişsin. Biraz daha kendine geldin sanırım.
Mümkün olduğu kadar iyiyim işte.
Anne, lütfen çok iyi ol.
Niye ayaktasın oğlum? Tutsana.
Kendi aramızda ufak bir kutlama yapacağız dede. Çıkıyoruz.
Ha gelinleri gezdireceksiniz.
Hmm.
Gidin tabii oğlum. Gençsiniz. Eğlenin biraz.
Biz geldik. Ee, hadi gidelim.
Kızım, o gülü niye taktın kafana?
Ee, şey, e, eğlenmeye gidiyoruz diye. Bir de baktım aynaya. Biraz fazla takıp takıştırmışım. Bari Latin tarzı olsun diye bir de gül kondurdum.
Kondurmasan iyiymiş.
Olmamış mı?
Olmamış.
Neden? Yani soyadımız Gülsoy ya. Bence güzel bir gönderme oldu Ömer dedeciğim.
Tamam kızım, tamam. Tamam. Olmuş.
Bakma sen ona. Çok tatlı olmuşsun.
Değil mi?
Hmm.
Hadi gidelim Ateş abi.
Hadi hadi.
Baba ne yapıyorsun yine? Ya Aleyna meselesini hallettim ben. Kimse Yaman'ın hizmetlinin kızıyla evlendiğini öğrenmedi. Ama Feraye öyle değil. O burada büyüdü. Herkes tanıyor onu. Neden hemen görünmelerine izin veriyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Ben istediğimi vezir, istemediğimi rezil ederim. Ben gelinim olarak kabul ettiysem kimse bir şey diyemez. Sen takma kafana.